Evet, yani Cumhurbaşkanı'nın bunun farkında olması önemli ama çözüm bulamıyor. Bakınız daha önce de söylemişti. Ne zamandı? Mayıs iki bin yirmide ilk kez ağzından duymuştuk. Demişti ki geç, gönül seferberliği, evet gönül seferberliği başlatıyoruz bugünden itibaren demişti. Ondan sonra iki bin yirmi bir Ocak ayında yine gönül seferberliği vurgusu yapmıştı. Aradan bir yıl kadar zaman geçti. Hala o gönül seferberliği, gönül bağı kurulabilmiş değil. Bakınız bugün geldiğimiz noktada diyorsunuz ki milletvekillerine dağ taş demeden gezin ve insanlara dokunun. Peki gönül seferberliği bu şekilde kurulabilir mi? İnsanların gönlünden acaba neden uzaklaşıyorsunuz? Onun muhasebesini hiç yaptınız mı? Mesela insanların derdine ne kadar ortaksınız? İşte işsizlerimize, iş bulamayan gençlerimize, orta yaşlarımıza, onların ne kadar farkındasınız acaba? Veya onlar iş bulamazken devletin bürokratları, onlarca bürokratın iki maaş, üç maaş, dört maaş alması acaba o gönül bağı kuramamanıza neden oluyor mu? Bakınız bir kişi daha var biliyorsunuz, dün de konuşmuştuk epey üzerinde. Sayıştay önümüzdeki hafta yeni başkanını belirleyecek ama Sayıştay'a başkan olması beklenen en büyük adayın da çift maaş aldığı ortaya çıktı. Kendisi neydi? Cumhurbaşkanlığında görevli Metin Yener, Sayın Yener. Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü kendisi. Ve aynı zamanda Türk Telekom'a bağlı bir şirketinde yönetim kurulunda, yani çift dikiş, Cumhurbaşkanı'nın tabiriyle çift dikişlerden kendisi ve Sayıştay'a adalet dağıtmaya gelmeye hazırlanıyor.
Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü şimdi de Sayıştay'ın başkanlığına aday olmuş durumda.
Kamuyu denetlemek üzere atanan bu isim, Cumhurbaşkanlığına bağlı bir isim ne kadar şeffaf denetleyebilir?
Muhalefetin tepkisi Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü Metin Yener'in Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda AK Parti ve M H P oylarıyla Sayıştay Başkanlığı için önerilecek adaylar arasında yer almasına.
Kendisi aynı zamanda Türk Telekom'a ait bir alt şirket olan T T Net'in yönetim kurulu başkanı ve aynı zamanda da Türkiye Boks Federasyonu As Başkanı.
C H P'li Murat Bakan, kamuda görev yapanların yönetim kurulu üyelikleriyle huzur hakkı adı altında ikinci maaş almalarının önüne geçmek için meclise kanun teklifi verdi. Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürü de olan çok maaşlı Metin Yener, AK Parti ve M H P tarafından Sayıştay Başkanlığı'na aday gösterildi. Muhalefet çift maaşlı olmasına tepkili ama en çok da Cumhurbaşkanlığında görev yapan bir kişinin kamu idarelerinin harcamalarını denetleyen Sayıştay'ın başkanlığı için aday gösterilmesine.
Hırsızlıkları, yolsuzlukları saklayabilmenin Bin bir türlü yolunu denediler. Saklayamayınca denetleyen kamu kurumunun başına da kendi adamlarını getirmeye çalışıyorlar.
Sayıştay, Cumhurbaşkanlığı, bakanlıkları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, belediyeleri, üniversiteleri, il özel idarelerinin de aralarında olduğu üç bin üç yüz yetmiş iki kamu idaresini denetlemekle görevli. Muhalefet, Cumhurbaşkanlığı Personel Müdürü Metin Yener Sayıştay Başkanı olursa kamu idarelerinin denetlenmesinde şeffaflık tamamen ortadan kalkacak görüşünde.
Meclis Sayıştay raporlarını okuyamıyor. Engelliyorlar. Çünkü kamuda yapılan yolsuzlukları orada o kadar net okuyabiliriz ki biz. Onun önüne geçtiler. Şimdi bir adım daha öteye gittiler.
Cumhurbaşkanlığı görevinin dışında Telekom'a bağlı şirkette de yönetim kurulu üyeliği olan Metin Yener, Sayıştay Başkanlığı'na en yakın isim olarak görülüyor. Muhalefet, kamudaki yolsuzluk iddialarının perdelenmesi için bir hamle diyor.
Evet, Sayıştay bundan sonra ne kadar şaf, şeffaf olacak onu göreceğiz. Şimdi çift maaşı kendisine hak gören, kul hakkı yemediğini iddia eden ya, ya da kul hakkı yemediğini düşünen bir kişi Sayıştay'ın başında ne kadar adalet dağıtabilir? Kendisine bağlı olan kurumları ne kadar adaletli denetleyebilir acaba? Onu da göreceğiz gerçekten. İşte bunlar yapılarak gönül bağı, vatandaşla, yurttaşla bir gönül bağı nasıl kurulabilir? Ya da mesela dün Tarım Bakanı'nın konuştuğu bir cümle, kendisi ne demişti? İyi hatırlayın bakın. Tarım Bakanı gençlere seslenmişti. Henüz daha henüz daha yeni mezun olan, üniversiteden mezun olan gençlere seslenmişti, iş bulamayanlara. Demişti ki önce toprağı eşelesinler demişti. Bir iki yıl onunla uğraşsınlar, mücadele etsinler, hayatın zorluklarını anlasınlar, ondan sonra bakarız. Neye bakacaksınız? Bakın.